Herkese Mösta'dan merhaba. Bazı durumlardan dolayı, kullanım hatalarından dolayı veya kedilerin fazla yaramaz olmasından dolayı cihaz içerisinde bazı tahribatlar oluşuyor. Bunlardan biri de eleğe olan müdahaleden kaynaklı. Bu gibi durumlarda eleği kendiniz değiştirebilirsiniz. Eleği edindikten sonra nasıl çıkarılır, nasıl takılırla ilgili size burada bir bilgilendirme videosu çekmek istedik. Elif yaklaş. Eleği göreceğiniz üzere burada iki tane eleği tutan pinler var. Eleği yukarı doğru kaldırdıktan sonra iki elinizle tutmanız çok önemli. İki elinizle tutup ortaya bastırdıktan sonra şu şekilde, evet çıktı bile. Eleği çıkarabilirsiniz. Arkadaki şuradaki boşluklardan, buradaki boşluklardan şu pinleri, burayı da göster. Şuradaki alanlara girecek. Bu geri takarken de bir tanesini takıyoruz. Evet, büküp, çok bükmüyoruz. Bakın, iyi çekebiliyor musun?
Evet.
Evet, taktım. Aynı şekilde Pro modelini de yapalım beraber. Buradan, bunun da içi pis mi diyeceğim. Biraz pis. Önemli değil. Kedilerin dışkısından bir şey olmaz. Burada da aynı şekilde iki elle içeri girmeniz gerekiyor. Tutup ortayı bastırdıktan sonra evet çıktı. Eleği tekrar yerine takmak istediğinizde front yazısı yukarı gelecek. Eleği bu şekilde bükmeniz gerekiyor. İçeri doğru hemen karşılığını gör orada. Karşılığını taktıktan sonra bu şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Bu tarafı takmanız lazım. Bunun için de bu tarafa gelip eleğin yerini belirledikten sonra elinizle burayı taktınız. Buradan bir büküm yapıyoruz. Burada da bükerken karşılığını parmağınızla yoklayarak içeriye doğru bir baskıyı ama dikkatli bir şekilde yapın lütfen. Evet. Taktınız iki tarafı da. Eleği bıraktığınızda bu şekilde yerine oturmuş olması gerekiyor. Cihazlardaki eleğin nasıl çıkarılıp nasıl takıldığını öğretmek için bu videoyu çektik. Yalnız tavsiyemiz eleklere müdahale etmemeniz. Cihazı temizleyecekseniz dış alandan bunu yapmanız. Çünkü o müdahaleyi yaparken buraya güç uygularsanız veya ters bir hareket yaparsanız o bölümü kırma ihtimaliniz var. O bölümü kırdığınızda da bunun onarımı olmuyor. Üstteki tambur bölümünün komple değiştirilmesi gerekiyor. Çünkü o bölüm tamburun ana gövdesine entegre edilmiş şekilde ayrı bir parça değil. Bu nedenle sizlere eleğe ve içerisindeki diğer alanlara müdahale etmemenizi biz öneriyoruz.